Merhabalar, bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Burada soruya şöyle bir bakmanızı isteyeceğim. Bakın açıortay verilmiş ve yine bir eşitlik verilmiş. Şimdi ben soruyu diğer bir büyük bir kağıda aldım ve o soru kağıdı üzerinden çözeceğim. Çünkü birazcık şeklimiz küçük olduğu için soruyu başka bir kağıt üzerine çizdim. Bakın şimdi açıortayımız var. Bir de soruda şöyle soruyu tekrar geri çekiyorum. AD ile BD uzunluğu birbirine eşit diyor. Yani AD ile BD uzunluğu birbirine eşit. Yani şurada bir ikizkenarlık var. Bunu görmenizi istiyorum. Tamam? İkizkenarlık. Şimdi o ikizkenarlığı nasıl kullanacağız? İlk önce şuraya A dersek, buraya A dersek, açıortaylardan bir tanesinin böldüğü açıya A dersek. Bakın şu ikizkenar üçgende, şu üçgene bakıyoruz. Bu üçgende taban açıları birbirine eşit. Burası AA ise, yani 2A ise toplamda burası da 2A olacak. Aynı şekilde şu üçgene bakalım. ABD üçgenine bakalım. İki iç açının toplamı bakın şuradaki bir dış açıya eşit. Yani 2A artı 2A'dan 4A'ya eşit. Şimdi bakıyoruz, alfa açısını bize soruyordu soruda. Bakın şunu doğru açı olarak çizdiğimiz zaman 180 eksi 43'ten 137 derece buluruz. Bakın şurasını. Tamam. Şimdi geliyoruz şu dörtgene bakıyoruz. Bakın şu dörtgeni görüyor musunuz? Dörtgen. Bir dörtgenin iç açıları toplamı 360 dereceye eşit değil mi? O zaman 132 artı 137 artı 4A artı alfa 360'a eşit olacak. Şurasını toplarsak 269. 4A artı alfa eşittir 360 eksi 269. Yani 4A artı 4A artı alfa 91 eşit olmuş oluyor. Bakın burada bir bilinmeyenli bir denklem yazdık. Şimdi işin daha farklı yanı, bu bilinmeyen denklemi çözebilmemiz için bir bilinmeyen denklem daha yazmamız gerekiyor. Şimdi şuna bakmanızı istiyorum. Şu büyük üçgene. BEC üçgenine bakmanızı. Bakın burada bir alfa var. Burada bir A var. Alfa artı A'nın toplamı neye eşit? Bakın bir üçgenin iki iç açısının toplamı diğer üçgenin dış açısına eşit. Yani 43'e eşit. Bakın ikinci denklemi de bulduk mu? Bulduk. Şimdi bu iki denklemi çözelim. 4A artı alfa eşittir 91. A artı alfa eşittir 43 diye denklemi kuralım. 3A'yı bulalım. Bakın buradan şunu çıkartırsak 3A 4A eksi A'dan 48 eşit oluyor. Alfalar birbirini götürüyor. Bakın çıkartıyoruz. Birinci denklemden ikinci denklemi çıkarıyoruz. 3A eşittir 48. A eşittir 48 bölü 3'ten 16 buluyoruz. Bakın A'yı 16 bulduk. Alfa kaç olur o zaman? 43 eksi 16'dan alfa 27 olur. Yani alfa eşittir 27 derece olaraktan karşımıza çıkar. Soruya geliyorum. Cevap şıklarına gidiyorum soruda. B şıkkındaki 27 doğru cevabımız olmuş oluyor. Soruyu tekrar şöyle bir analiz edelim. 1. Açıortayı kullandık. Eşitlik var, iki açının eşitliği. 2. İkizkenar üçgeni kullandık. Tepe açısını belirledik. Taban açılarını belirledik. Taban açıları birbirine eşit dedik. 3. 2. Bir üçgenin iç açıları toplamı. Bir üçgenin iç açıları toplamı iki tane, daha doğrusu iki tane iç açısının toplamı bir dış açısının ölçüsüne eşittir dedik. Sonra geldik bir dörtgeni bulduk. Bir doğru açıyı kullandık şuradan. Bakın şuradaki değeri bulduk. Sonra da dörtgenin iç açıları toplamından bir denklem yazdık. Sonra yetmedi bu denklemi çözebilmemiz için bir başka denklem yazdık. Gene başka bir üçgende iki iç açının toplamı bir iç açıya eşittir dedik. Soruya ikinci denklemimizi yazdık ve denklemimizi çözdük. Önce A'yı bulduk. Sonra alfa açısını, bizden istenen alfa derecedeki açıyı bulduk.